Vay, belki de giden gelenlerin yüreğinde o.
Evet, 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 evet.
Evet, evet,
Bayağı şey, tüyler ürpertici bir cümle.
Çok, çok gerçekten.
evet. Gelenlerden biri benim. Ee, ben kalbi, evet, ben kalbi e, nakil alıyorum e, ve Güzide'nin kızının kalbiyle yaşama devam ediyorum.
Öyle hadi. <laughs> E.
Genç bir anneyim ben, otuzlu yaşlarında, beş yaşında bir oğlum var ve onu bırakmak istemiyorum tabii, çok erken, hayatın çok başında. E, beni seven bir eşim var, onu da bırakmak istemiyorum. Aslında şöyle bir şey, ben bu senaryoyu okuduktan sonra e, şunu da düşündüm, yani bir organ nakli aslında bir kişiye hayat vermiyor. O bir kişinin arkasında ne bileyim sevenleri, ailesi, çocukları, yani birçok insana hayat kazandıran bir şey. Ee, aslında ben en çok bunun farkına vardım.
Peki bu mesela siz bu diziyi kabul etmeden önce bunun farkında mıydınız, yoksa bu diziyle beraber, yani bu dizi projeyi kabul ettikten sonra organ bağışına olan farkındalığınız daha da mı arttı? Herhangi bir organınızı bağışlamayı düşünüyor musunuz?
Yani benim kendi adıma eğer söyleyecek olursam benim farkındalığım daha da arttı. Diyorum işte senaryoyu okurken mesela bunun üzerine kafa yordum. Oradaki karakterlerin hayatlarının içine girdikçe, e, senaryomuz da çok başarılı bir senaryo bu arada. E, insanların e, bütün o ailecek yaşanılan o duyguları e, çok güzel aksettirebiliyor. E, çok bu anlamda çok akıcı. Ve e, ben bütün bunları okurken ve kendi karakterimi yaşarken, e, hem okuyup hem kendi karakterimi yaşarken e, daha çok düşündüm bu konu üzerine. E, ve aslında işte o zaman farkına vardım. Bir kişi değil aslında. Bir organla hayata bir sürü bir, bir sürü insan geri dönüyor.
Tabii hem o kişi hem onun ailesi, daha başka kişiler
Tabii.
Kesinlikle.
öyle gidiveriyor.
Tabii. Tabii.
Dalgalanaraktan gidiyor.
Tabii.
Sizler hiç organ bağışı yaptınız mı şu ana kadar?
Ee, ben on sekiz yaşıma girdiğimde gözümü bağışlamıştım. Konservatuvarda öğrenciydim.
Nereden nereye on sekiz?
Cebeci'ye gidiyordum. Evet, öğrenciydim, son yılımdı. Ee, Cebeci'den e, geçerken bir baktım göz bankası. Hemen gittim, zaten böyle bir şey istiyordum, arzu ediyordum ve sadece gözümü bağışlayabildim o zamanlar. Hala geçerli mi bilmiyorum, otuz yıl oldu çünkü.
Ama on sekiz yaşındayken de hani yürürken çok büyük bir cesaret.
Evet, evet.
Yani o zamanlar çünkü kaç yıl önce böyle bir şeyin fazla bir bilincinde de değildik toplum olarak.
Tabii.
Daha şimdi hani dizilerle, işte yapılan yayınlarla, vakıflarla falan daha çok bilinçleniyoruz ama öyle değil mi?
Evet.
Ee, ama tabii çok önemli bir şey bu.
Halen daha da pardon gereği kadar değil bence.
Değil tabii de yani işte hani yavaş yavaş çabalıyoruz <laughs> hep beraber.
Evet. Evet. Yani tabii, tabii ki çok önemli.
Aslında bir parça olsun, e, daha iyi tanıtmakta fayda var. İnsanlar çok, e, yakın bakmıyorlar organ bağışına. Çok sıcak değil, değil mi? Henüz, e, çünkü Türkiye'de ani ölümler, yani şöyle baktığımız zaman beş altı bin kişi ani ölümle ya-, yaşamları sona eriyor. E, fakat on bin kişinin de organa ihtiyacı var.
Ya.
Demek ki e, gerçekten arada bir mesafe var. Bu mesafe neden kaynaklanıyor? Belki de bilgisizlikten kaynaklanıyor.
Kesinlikle.
E, yani bu konuda daha fazla demek ki uğraşmamız gerekiyor.
Yani tüm toplumun e, bu konunun çok önemli bir şey olduğunu hissetmesi gerekiyor. Şöyle ki, bana bir şey oldu diyelim burada, ben de bağışladım. Hemen on dakika içinde müdahale edil- edilmesi gerekiyor bana. Beyin ölümü gerçekleşen hastalarda hastanede hemen onun yapılması çok mümkün. Ama bana şu anda burada bir şey oldu. Tamam, benim var bağışım ama benim en yakınlarımın da kabul etmesi gerekiyor onu. Yani onun için bunu herkesin e, yaşarken bakın hayatımızda potansiyel böyle bir şeyler olabilir. Yani bu, bu, bu konuda hepimiz duyarlı olalım diye böyle bir şekilde hayatı düğümlememiz gerekiyor.
Bizde ama şey var biraz ve insanlar başına gelmeden pek bir takım ya bir takım şey aynen
Tabii. Ateş düştüğü yeri yakar.
Tabii.
aynen öyle
Tabii.
Evet.
yani ah keşke birisi bağışlasaydı, keşke işte şu olsaydı, keşke ben de yapsaydım falan.
Tabii.
Ama hani şu anda hele böyle dizilerle falan bunun bir ilk defa böyle bir organ bağışı bir dizide hani ana tema oluyor sanki, değil mi?
Doğru.
Yoksa
Kesinlikle.
İlk defa.
Bir
yanlış mı biliyorum?
Kesinlikle.
genç ölüm de ilk kez işleniyor.
Doğru.
Ya.
Evet, maalesef.
Evet. O da çok enteresan, değil mi? Ee, orada da mesela kapkaç e, kurbanı oluyor.
Kapkaç kurbanı mı?
Evet, yirmi yaşında gencecik bir kız evine girerken evinin kapısında tam boynundaki kolye için kapkaç kurbanı oluyor.